Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Geçmiş derste e, fiil mazinin emsile-i muhtelife kısmının binayı malum ve binayı meçhul çekimlerini yapmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah fiil-i mudarın binayı malum ve binayı meçhul çekimlerini inşallah beraber işleyeceğiz. Ta, e, hatta masları da vermeyi düşünüyorum. E, ta ismi faale kadar inşallah bugün okuyacağız. Dostlar şimdi e, yansuru'dan başlayalım. Şimdi zaten dediğimiz gibi başını yaptığınız zaman, fiil-i mudari ile ilgili şeyleri öğrendiğiniz zaman e, bunlar da pek zor gelmez diye düşünüyorum. El emsiletul muttari el emsiletul muttaridetu minel mudari'il ma'lumi, yani malum olan fiili muzariden emsile-i muttaride, yani kıyaslı olan, muttaride ne demek? Yani kıyası olabilen, yani çekimi olabilen örnekler. Mesela yansuru, yansurani, yansuruna, tensuru, tensurani, yansuruna, tensuru, tensurani, tensuruna, tensurine, tensurani, tensuruna, ensuru, nensuru. Böyle diyebiliyorsanız bu emsile-i muttaride oluyor dostlar. Şimdi yansuru dedik ki fiili mudari'dir. Fiili mudari alameti neydi dostlar? Fiili mudari alameti e, şeydi. Eteyn harflerinden birisi gelmesi lazımdı. E bakıyoruz buraya eteyn harflerinden birisi gelmiş mi gelmemiş mi? Bakıyoruz gelmiş. Dolayısıyla bu fiili muzari diyebiliyoruz. Dostlar normalde ben pek fiili muzari demiyorum da bazı kimseler muzari diye öğrenmiş. O yüzden muzari de dediğim zaman pek garipsemeyin, garipsemeyin yani mudariyet de diyebiliyorum bazen. İşte bu fiili mudari'tir. Yani mesela nereden biliyorum ben bunun fiili mudari olduğunu? Eteyn harflerinden birisi geldiğinden ötürü. Peki binay malum diyor. Binay malum e, alameti neydi? Eteyn harflerinden birisinin gelip başının, o eteyn harflerinden birisinin gelip onların meftuh olmasıydı değil mi? Yani fiili mudarının meftuh olması başının onun binay malum alametiydi. Peki binay malum ne demekti? Binay malum şu demekti dostlar. E, yapanı belli. Yani birisi bir eylem yapmış, bir hades yapmış. O hades, o eylemi yapan kimse bellidir. Yansuru o yardım ediyor ama biliyorum kim yardım ediyor. Ama ben mesela binay meçhul kullansam, yunsaru desem, o yardım edilir dediğim zaman e şimdi bu yardım ede, e, edilecek kimse belli değil. Değil mi? Bu yüzden yani yardım yapan kimse belli olmadığından ötürü binay meçhuldür. Ama burada binay malumdur. Bu yardım etmek de bir örnek tabii. Örnekleri çoğaltabiliriz. İşte size yani burada püf noktası da başka bir şey size soruyu söyleyeyim. Şimdi fiil-i mudari nedir dediğinizde eteyn harflerinden birisi gelen fiile fiil-i mudari denir. Peki fiil-i mudarinin alameti nedir? Diyeceksiniz ki eteyn harflerinden birisinin gelmesidir. Bina-i malum nedir sorusunun cevabı bina-i malum yapanı bellidir. Peki bina-i malum alameti nedir diye soru sorarlarsa size dersiniz ki başının meftuh olmasıdır dostlar. Sonu oraya gelmeyelim.
Müfrettir dostlar. Müfretlik alameti nedir? Müfretlik alameti tesniye alameti olan elif nun, cem alameti olan vav nunun gelmemesi müfretlik alametidir. Bak gene elif var, gene vav var. Sadece bununla beraber bir nun ekleyin, zaten çok kolay. Müzekkerlik alameti dostlar, şimdi müzekkerlik alameti ya'dır. Müzekkerlik alameti ya'dır. Peki diyeceksiniz ki ya ise, müzekkerlik alameti ya ise neden burada cemi müenneste ya var? Ee, bazı kaideler dostlar e, her zaman her şeyde tatbik edilemiyor olabiliyor. Mesela ben desem ki e, yensuru ya nedir? E, gayiplik, müzekkerlik alametidir. Aynı şekilde gayiplik alametidir dediğim zaman e, bu e, bu ya hem müzekkerlik hem gayiplik alameti yüzden başkalarında da oluyor. Dolayısıyla bu yanlıştır diye bir şey diyemezsiniz. Bunun alameti bu. Oldu mu dostlar? Evet. Bina-i malum, müfred müzekkeri gayip manası yardım eder. Bak yardım eder diyorum burada. Ediyor veya edecek demiyorum. Ed- ediyor desem sadece, sadece şimdiki hali kapsar. Edecek desem sadece gelecek zamanı kapsar. Ama yardım eder diyorum ben burada bak. Manası yardım eder bir gayip er. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Evet. Evet. Ee, burası oldu. Şimdiki halde gelecek zamanda. Yansurani fiili mudaretir bu da. Binayı malumdur. Tesnidir. Tesni müzekkerdir. Peki tesnilik alameti nedir? Elif nundur. Müzekkerdir, gaiptir manası yardım ederler. İki gayip erler şimdiki halde ya gelecek zaman. Yani şimdiki halde ya da gelecek zamanda ne yapabiliyor? Yardım edebiliyor. Şimdi dostlar size şöyle bir kısadan anlatayım. Bak şimdi alimler fiili muzari'nin zamanı konusunda ne yapmışlar? beş. Bu Arapçada beş neyse böyle yazalım. beş şeye ayrılmışlar. beş kısma ayrılmışlar. Fiili mudari e, zamanı hangisidir? Bazıları şöyle demiş. Bazıları demiş ki fiili muzari sadece hal içindir. Bak neymiş? Hal. Bu birinci görüş. Bazıları demiş ki sadece ikinci görüş istikbal içindir diyorlar. Üçüncü görüş, üçüncü görüş, pardon, üçüncü görüş şöyle diyorlar. Hal için hakiki, istikbal mecazi. Yani şöyle diyorlar. Diyorlar ki üçüncü görüş. Bazıları diyor ki sadece hal zamanına delalet eder. Bazıları diyor ki gelecek zamana sadece delalet eder. Üçüncü görüş diyor ki hal zamanı hakikidir. İstikbal zamanı mecazidir. Bir şeyde mecazi olmak ne demektir? Yani aslında yok. Aslında yok. Sonradan kendisine bu peyda olmuş. Sonradan kendisine gelmiş. İşte hakikatinde sadece hal içindir. Bazen mecazi olarak da istikbal içinde kullanılabiliyor.
Dördüncü görüş bunun tam tersi. Aksi yazalım. Yani bunun tam tersi. Bunun tam tersi. Dördüncü görüş ne diyor? Diyor ki yani istikbal zamanı hakiki, hal zamanı mecazidir diyen görüş. Beşinci görüş ki en doğru olan görüş budur. Hem hal hem istikbal her ikisi de nedir dostlar? Hakikidir. Tamam mı? Yani hem istikbal zamanı hakiki hem e, şey e, hal zamanı hakikidir diyen görüş vardır ki en doğru görüş de budur. Bu yüzden kitaplara baktığınız zaman ne yazıyor burada? Yansuran fiil mudari tesnim zekeri gayip manası yardım eder iki gayip er şimdiki halde bak. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Her ikisini de söylemiş o yüzden burada. Oldu mu? Evet. Yansurune fiil mudarı binay malum cem-i müzekkeri gayip. Peki cem-i müzekkeri gayip alameti nedir? Vav nundur. Binay manası vav nun. Burada elif nun, burada vav nun. Manası yardım ederler cem-i gayip erler şimdiki halde ya gelecek zamanda. Tansuru fiil mudarettir, binay malumdur, müfrettir, müennestir. Müenneslik alameti ta'dır. Yine şöyle demeyin, müenneslik alameti ta ise bu bazı tansuru bir tane daha var. Orada müzekkerlik için gelmiş diyemezsiniz. Çünkü bu kaide burada diğerlerinde gerçekleşiyor diye e, o kaidenin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Tensuru fiil mudari binay malum müf, e, müfredi müennesi e, gaib gaibe pardon gaibe manası yardım eder bir gaibe avret Ge, şimdiki halde gelecek zamanda bu böyleydi. Tansurani Tansurani'ye gelelim. Pardon. Evet. Tansurani fiil mudaredir. Binayı malumdur. Tesnim müennesi gaibedir. Tesnim müennesi gaibedir. Tesnimlik alameti nedir? Elif nundur. Pardon sadece ha ben yanlış oldu pardon pardon. Şimdi dostlar az önce dedim ya tesnimlik alameti eliftir. Elif ve nundur. Sadece eliftir. El nunu karıştırmayın. Sadece eliftir. Cem alameti sadece nundur. Açıklayacağım niye böyle olduğunu. O ismi failde öyleydi. Karıştırdım pardon. Tansurani fiil mudarı binay malum tesnilik alameti elif, müenneslik alameti ta, gaybelik alameti de ta'dır. Manası yardım ederler iki gaybe avretler şimdiki halde gelecek zamanda. Yansurne. Bak ne yaptık? Yansurne. Fiil mudarattır, binay malumdur. Cem'i müennesi gaibedir. Cem'i müennesi gaibedir. Manası yardım ederler cem'e gaybe avretler şimdiki halde de gelecek zamanda. Bellidir manaları. Tensuru fiil mudari binay malum müfredi müzekkeri muhatap. Müfretlik alameti tesni alameti olan elifin cem alameti olan vav'un gelmemesidir. Manası yardım edersin sen bir hadır er şimdiki halde ya gelecek zamanda, değil mi? Tensurani fiil mudarı binay malum tesni müzekkeri muhatap Ki ta'dır tesnim muhataplık alameti. Tesnilik alameti eliftir. Manası yardım edersiniz sizler iki hadır erler şimdiki halde gelecek zamanda. Tensurune fiil mudarattır. Binayı malumdur. Cemi müzekkeri muhataptır. Manası tabi cemi, cemi olma alameti vav'dır. Yazın bunu. Müfe, e, manası yardım edersiniz sizler cemi hadır erler şimdiki halde gelecek zamanda. Tensurine. Tensurine. Şimdi buraya geleceğim. Fiil mudarattır. Binayı malumdur. Müfredi müennesi muhatabedir. Müfredi müennesi muhatabedir. Manası yardım edersiniz. Edersin sen bir hadır avret şimdiki halde gelecek zamanda. Şimdi dostlar buradaki müenneslik alameti ayrı şekilde ya da var. Buradaki ya müenneslik alameti de oluyor. Tamam mı? Bak tensurine'deki ya müenneslik alametidir. Unutmayın. Manası yardım edersin sen bir hadıra avret. Şimdiki halde gelecek zamanda. Tansurani hani fiil mudarattır. Binay malum tesnim müennesi muhatabe manası yardım edersiniz sizler iki hadıra avretler şimdiki halde gelecek zamanda tesni alameti eliftir. Bu konuyu biraz açacağım. Merak etmeyin. Buraya e, inşallah şu yere geldiğimizde inşallah açacağım. Tensurani'yi okuduk. Tensurne fiil mudarattır. Binay malumdur. Cemi müennesi muhatabedir. Bak dostlar unutmayın. Şunun ve şunun her ikisi de hem cem alameti hem müenneslik alametidir. Bak unutmayın. Şu yensurna ve tensurna'daki nunlar, yani hem muhatapta gelen hem gaipte gelen her iki nun hem cem'lik alameti hem muhat, e, müenneslik alametidir. Unutmayın. Manası yardım edersiniz sizler cem-i hadıra avretler şimdiki halde gelecek zamanda. Bak cem-i hadıra avretler diyor. Ensuru bu fiil mudarattır. Binay malumdur. Müfredi nefsi mütekellim vahdehdir. Yani nefsi mütekellim konuşan bir kişi, sadece bir kişi var. Nefsi mütekellim yani konuşan kişi bir de vahdeh. Sadece bir kişidir. Bununla beraber başka kimseler yoktur. Manası yardım ederim ben. Şimdiki halde gelecek zamanda. Tensu nensuru ise zaten bunun e, damirleri açıklamadık değil mi? Neyse açıklayalım. Fiil mudari binay malum nefsi mütekellim ma'al gayr. Yani mütekellimle birlikte başkası var. Gayr başkası var. Manası yardım ederiz biz. Şimdiki halde gelecek zamanda. Burası oldu inşallah. Konuyu açacağım. EMSİLE-İ muttaride minel mudari'el meçhul. Meçhul fiili mudarattan e, kıyasi örnekler. Şöyle. Zaten bin, fiil mudarın binay meçhul alameti neydi dostlar? Hemen. Hemen aklınıza gelmesi lazımdı. Yunsaru diyelim burada. Yunsaru biraz yanlış yazdım, kusura bakmayın. Başı madmum makabli ahir, yani sondan önceki harfin meftuh olması fiil mudarın alametidir. Başı madmum makabli ahir meftuh olursa bu fiil mudarı binay meçhul olur. Her yerde bu böyledir. Hangi fiil mudarı getirseniz bu böyledir. Tamam mı?
Yunsaru fiil mudara bina-i meçhul. Bina-i meçhul nedir sorusunun cevabı yani yapanı bellidir. Bina-i meçhul alameti başı madmum makabl ahiri meftuh. Müfrettir. Tesni alameti elif, cem alameti vav yok. Müzekkerdir ya gelmiş. Gayiptir ya gelmiş. Manası yardım olunur olunur. Bir gayipler şimdiki halde gelecek zamanda. Yunsarani e, fiil mudara bina-i meçhul tesni müzekkeri gayip manası yardım olunurlar iki gayip erler şimdiki halde gelecek zamanda. Tesnilik alameti elif. Yunsarani yardım olunur Rus. Bak aynısını okuyorum. Okumama gerek yok herhalde. Fiil mudari bina-i meçhul. Cem müzekkere gayb manası yardım olunurlar. Cem-i gayb erler. Şimdiki halde gelecek zamanda. Cem alameti vav. Tunsaru fiil mudari bina-i meçhul. E, müfredi müennesi mugaibe. Ta gelmiş çünkü manası yardım olunur Rus. Olunur pardon. Bir gaibe. Bir gaibe. Avret şimdiki halde gelecek zamanda. Tunsarani fiil mudari bina-i meçhul tesniye müennesi gaibe manası yardım olunurlar. İki gaibe. Avretler şimdiki halde gelecek zamanda elif tesni alameti. Yunsarne ceme ve ceme ve müenneslik alameti nun demiştik. Hemen aklınıza gelsin buradan. E, fiil mudari bina-i malum, bina-i meçhul cem müennesi gaibe manası yardım olunurlar cemi gaibe. Avretler şimdiki halde gelecek zamanda. Tunsaru fiil mudari bina-i meçhul müfredi müzekkeri muhataplık alameti ta'dır. Manası yardım olunursun sen bir hadır. Er şimdiki halde gelecek zamanda. Tunsarane fiil mudari bina-i meçhul tesniye müzekkeri muhatap alameti tes, müzekkeri muhatap alameti ta, el, tesniye alameti elif elif. Manası yardım olunursunuz sizler. İki hadır erler şimdiki halde gelecek zamanda. Tunsarına fiil mudari bina meçhul cem müzekkerlik alameti vav'dır. Muhataplık alameti ta'dır. Manası yardım olunursunuz sizler cem hadır erler şimdiki halde gelecek zamanda. Bu da fiil mudari cemi müzekkeri muhatap kısmıydı. Tunserine. Bak tunserine gibi. Mesela tukremine gibi. Örneği fiil mudari bina meçhul müfredi müennesi muhatabe. Müfredi müennesi muhatabedir. Manası yardım olunursun sen. Bir hadıra avret şimdiki halde gelecek zamanda. Değil mi? Bak burada da bina meçhuldür. E, müenneslik alameti ya'dır dostlar. Unutmayın. Unutmayalım bize. Tunsarani, tunsarani fiil mudari bina-i meçhul tesniye müzek müennesi muhatabe manası yardım olunursunuz sizler iki hadır avretler şimdiki halde gelecek zamanda. Tesnik alameti elif. Tunsarine pardon tunsarne cem'e ve müenneslik alameti nun. Hemen aklınıza gelmesi lazım. Pratik yapın bunlara. E, fiil mudari bina-i meçhul cem müennesi muhatabe manası yardım olunursunuz sizler cem'e hadır avretler şimdiki halde gelecek zamanda. Bir de un soru bir de nun soru var. Un soru fiil mudari bina-i meçhul Nefsi mütekellim vahdehu. Yani manası yardım olunurum ben. Bak olunurum ben. Şimdi halde gelecek zamanda. Bu da nefsi mütekellim vahdehu içindi. Nun sonra fiil mudari bina meçhul cem nefsi mütekellim mana gayr. Yardım manası yardım olunuruz biz. Şimdi halde gelecek zamanda. Şimdi dostlar hemen size beş dakika bir şey anlatayım. Şimdi demiştik ya hani geçen derste huve, huma, hum, hiye, huma, hunne, ente, entuma, entum, enti, entuma, entune, ena, nahnu. Ben, sen, o, ben, sen, pardon, e, huve, o, mesela onlar, onlar, se, sen, sen kadın, sen erkek diyorduk yani Türkçedeki gibi. E, işte Arapçada da bu fiili muzari'nin hepsinde bir damir vardır dostlar. Hepsinde bir damir vardır. Mesela yansura, yansuru, yansuru, ee, hepsinde yok demeyelim de. Şöyle bak şimdi hemen hemen işi çözeceğiz. Tesniler yani tesniler ve cem'ler dışında, tesniler ve cem' sigalar dışında hepsinde e, bir müfretlerin hepsinde bir şey vardır, damir vardır. Yani mesela yansuru'da huve var. Ya da ente yansuru, tamam. Bak huve yansuru ya da ente yansuru ya da evet bu üç olabilir, ikisi olabiliyor. Bak ya o yardım ediyor diyebilirsin. Pardon ente diyemezsin. Bir tane olması lazım. Huve. Yani sen o yardım ediyor demek istiyorsan bak demek ki bu hu, yansurda ne vardır? Dostlar içinde bir huve vardır. Tamam mı? Çünkü yansuru o yardım ediyor. Tamam. Eğer fail zikredilmemişse bu içinde bunların içinde müfretlerin içinde bak yansuru, tensuru, e, tensuru, ensuru bir de nensuru. Bunların hepsinde bir damir vardır. Yani vahid kısmı. Açıklayacağım şimdi bir dakika. Burası bitti zaten. Bir de mastarı açıklayalım. EMSİLE-İ MUTTARİDE min mazdari gayri mimiden örnekler. Şimdi dostlar zaten mastarın çekimi yok demiştik. Burayı hemen altına bir çekimi yoktur. Çünkü mastar mastar olması bakımından mesela şöyle diyelim. Ben diyorum ki yardım etmek dedim. Değil mi? Şimdi yardım etmek dediğimde bu yardım etmenin çok veya veya az olduğu anlaşılmıyor mu? Anlaşılıyor. Çünkü yardım etmek diyorum. Bu az da olabilir. Bu çok da olabilir. Değil mi? Az da olabilir, çok da olabilir. Dolayısıyla tesni ceme yapmak ne için oluyordu? Onun azlığını veya çokluğunu ifade etmek için değil mi? E ben burada bunu anlayabiliyorsam o yüzden mastar mastar olması bakımından müfret falan değildir. Tesni cema edilemez. Bu yüzden şunu şöyle okursunuz. Nasrun ya da nasran ya da nasrin masdarı gayri mimi manası yardım etmek. Bitti. Bu kadar. Bunların dışındaki bunlar yok. Mastar mastar olması bakımından mastar mastar olması bakımından yani içinde az veya çokluğu barındırdığından ötürü e, tesni veya ceme edilmiyor. Bunu da bir köşeye yazalım. Yarın inşallah ismi faale geçeceğiz dostlar. Ee, şöyle şu dersi açıklayalım biraz.
Pek bir şey kalmadı zaten. Bundan sonraki derslerde hızlı hızlı geçiyoruz zaten. Evet. Şimdi yansuru ve yunsaru. Fiil-i mudari'in, fiil-i mudari'in binai, binai malum alameti, fiil-i mudari'in bak binai malum alameti neymiş? Eteyne harflerinin, eteyne harflerinden birinin gelip meftuh olmasıdır. Mesela yansuru dediğim zaman eteyne harflerinden ya gelmiş, değil mi? Eteyne, bak burada ya gelmiş ve meftuh olmasıdır. Binai meçhul alameti ise, binai meçhul alameti ise şudur. Başı matmum, başı matmum. Yani ilk harf matmum olması lazım. Evet. Makabli ahiri, makabli ahiri yani sondan önceki harf, sondan önceki harfin meftuh olmasıdır. Ki mesela yun saru, başı matmum, makabli ahir meftuh. Oldu mu? Şimdi yansu, yun sarani ve yansurani, yansurani ve yun sarani, yani binay malum veya binay meçhul dediğiniz zaman buradaki nunlar, buradaki nunlara nuni i'rab denir. Bak şimdi dostlar, neredeki nunlara nuni i'rab denir? Tabi anlamayanlar olabilir. Şuradaki nunlara. Yani hani vardı ya, sayalım. Yansurani bir, Yansurune'deki nun iki, Yansurani'deki e, e, Tensurani'deki nun üç, Tensu yansurne'de yok. Tensurani var bir tane daha dört. Tensu e, rune var. Oradaki bir tane nun var beş. Tensu e, rine var. Oradaki nun var altı. Bir de tensu rani bir daha var yedi. Bak bu yedi. Yani emsile-i hamse nunları diyoruz bunlara. Emsile-i hamsedeki bütün nunlar, buradaki nunlara nuni i'rab denir. Aynı şekilde bu fiil-i mudarete gelen bütün nunlara nuni i'rab denir. Yani fiil-i mudarete ne kadar nun görseniz bunlara nuni i'rab deniliyor. Ama bu söylediğimiz şeyden cem-i müennes nunlara müstesnadır. Yani şunlar müstesnadır. Yansurne ve tensurne bundan müstesna. Çünkü buradaki nunlar nun-i i'rab değil. Peki nun-i i'rab nedir? Niye bunu söylediniz? Söylediğiniz zaman nun-i i'rablar dostlar, hani biz bir şey anlatmıştık. Geçen birkaç beşinci derste miydi ne tam hatırlamıyorum. Ee, şeyi açıklamıştık. Cazmat ve nasibatları açıklamıştık. Cazmat ve nasibatlar ne yaparlardı? Hani tesni ve cemalerde nunları hasfe götürürlerdi. Hangi nunları? İşte şu i'rab nunlarını hasfe götürüyorlar. Oldu mu? Mesela lem yansura, lem tensura, lem tensura, lem tensuru, lem tensuri diyebiliyorsanız diyebiliyorsanız demek ki bu nunlar nun-i i'rab'tır. Oradaki hasfe giden nunlar nun-i i'rab'tır. Ama hasfe götüremedikleri, bir şey yapamadıkları, amel yapamadıkları nunlar ise nedir dostlar? Cem'i müennes nunları müstesna dedik. Lem yansurne, lem tensurne demek zorundasınız. Yani eskiden nasılsa cazimat ve da, navasibatlar yani nasibatlar dahil olduğunda da bunlar aynı, hiçbir değişiklik yapılmıyor.
Cem müennes nunları kendilerinin üzerine cazımat ve kendilerinin üzerine cazımat veya nasıbatlar dahil olduğunda hasfe gitmezler dostlar. Demek ki cem müennes nunları hasfe gitmiyor. Onların bir önceliği var. Ama nun-i i'rablar ki cazımatlar veya nasıbatlar dahil olduğunda hasfe giderler. Mesela şöyle. Lem yansura, lem yansuru, lem tensura, lem tensura, lem tensuru, lem tensuri, lem tensura. Değil mi? Lem tensura. Bunun nereden çıktı? Bu zaten hasfe gidecek. Pardon dostlar. Yanlış olmuş herhalde. Lem tensura. Normalde bunların asılları ne? Yansurani, yansurune, tensurani, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani'ydi. Nunlar geldi. O nun i'rab dediğimiz nunları ne yaptı? Hasfe götürdü. Lem yansura, lem yansuru, lem tensura, lem tensura, lem tensuru, lem tensuri, lem tensura oldu. Oldu mu dostlar? Çok kolay. Nun şeyler ise hasfe gitmiyor. E, cem müennesler. Fiil-i mudariyete gelen elif, vav ve cemmi müennes nunları faildirler. Bunu bir köşeye yazın dostlar. Demek ki fiil-i mudarata gelen elif, vav ve cemmi müennes nunları faildirler. Hemen size bir örnek bulayım. Şimdi dostlar hemen örneği buldum. Şöyle söyleyeyim. Hani demiştik ya fiil-i mudarata gelen elif neredeydi o? Fiil-i mudarata gelen elif, vav ve cemmi müennes nunları faildirler. Bunlar faildi. Nasıl örnek yaparak yapabiliyorsak şimdi şöyle. Şimdi dostlar ben diyorum ki bir tane Hazreti Ebubekir ile ilgili bir kitap bu. Bu kitapta buldum mesela. Şimdi diyor ki kema arcu en yentefi'a bihil muslimune ve yetedebberu ve düşünsünler. Şimdi kim düşünsünler? Vav. Cemi alameti vav'dır. Onlar düşünsün. Dolayısıyla bak bu vav, bu vav ne oldu burada? Fail oldu. Anladınız mı dostlar? Eğer bu tesni olsaydı, elif olsaydı ne olurdu? O fail olurdu. Tamam mı dostlar? Demek ki e, fiil-i mudarata gelen elif, vav ve nunlar, e, nun cem müennes nunlar tabi faildirler. Bu yüzden mesela bak kema ercu, nasıl ki ben diliyorum en yentefi'al bihil muslimune, Müslümanların bu yazdığım eserle faydalanmasını ve yetedebberu ve istiyorum ki fi siyeri selefi salih, salih seleflerine geçmişlerinin hayatlarını düşünsünler istiyorum. Kim düşünsün? Yetedebberu, o Müslümanlar değil mi? Dolayısıyla bu vav o cem, cem alametidir. Faildir bu. Tamam mı dostlar? Evet, dedik ki madem bunlar faildi, dolayısıyla cazmatlar veya nasıbatlar, dolayısıyla cazmatlar veya nasıbatlar dahil olduğunda bunlar hasfe dilmez, hasfe gidemezler. Her zaman kalmaları lazım. Çünkü fail hasfedilmez diye bir kural var. Hasfedilir de e, genel olarak öyle bilin dostlar şimdilik.
Fiil-i mudari üç kısma ayrılır. Ee, diğer sayfaya bak demişim. Şöyle. El fiilul mudari'u ala selâseti aksamin. Fiil-i mudari üç kısma ayrılır. Cem-i müennes kısmı var. Emsile-i hamse kısmı var. Bir de vahid kısmı var. Kardeşler, cem-i müennes kısmı zaten belli. Sonlarında yansurna ve tansurna dediğimiz nunlar gelen. Vahid kısmı tesni alameti elif ve cem alameti vav'un gelmediği yerler. Emsile-i hamse kısmı ise e, tesni nunları ve e, tesni alameti elif, cem alameti vav'un geldiği ve müenneslik alameti ya'nın geldiği yerler. Şimdi vahidler beş tanedir dostlar. Bak, yensuru bir, tensuru iki, tensuru üç, ensuru, nensuru. Tanıyalım bunları. Yensurani fiil mudari fiil müzekkeri gaibti. Tensuru fiil mudari müfredi müennesi gaibeydi. Bir de tensuru fiil mudari müfredi müzekkeri muhatap var. Ensuru fiil mudari nefsi mütekellim vahdehu. Nensuru fiil mudari nefsi mütekellim ma'al gayr. Bak beş tanesi buradan oldu değil mi? Niye açıklayacağım bunları? Emsile-i hamse kısmı dedik ki sonunda elif nun veya vav nun veya ya nunun geldiği yerler. Ya da başka bir tabirle tesni alameti olan, cem alameti olan vav, e, müenneslik alameti, alameti olan ya'nın geldiği yerler. Biraz hızlı anlatıyorum, kusura bakmayın. Yansurani, yansuruna, yansurani neydi? E, tesniye müzekkeri gayip. Yansuruna cem müzekkeri gayip. Tensurani e, tesniye müennesi gaybe. Tensurani müfred tesniye müzekkeri muhatabe. Bak muhatap pardon. Tensurani cem müzekkeri muhatap. Tensurani müfredi müennesi muhatabet. Tensurani tesniye müennesi muhatabet sigalarıdır bunlar da. Bunlar normalde dostlar emsile-i hamse düşün beş örnek diyor. E normalde bunlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane oldu. Sen niye bunlara beş örnek diyorsun? Çünkü bunların üç tanesi aynı dostlar. Mesela hangileri? Yansurani, yansurani. Tan bak tensurani bir, değil mi? Tensurani iki, tensurani üç. E bak burada üçü aynı. Ben bunların hepsini ne yapmışım? bir saymışım. E yedi, yediden iki çıkarsa ne olur? beş kalır. beş kalır. Bir de cem müennes nunları var. Sonunda nun gelenler işte. Yan sonra ve tan sonra. Şimdi bakalım. Vahidlerde cazımatlar ve nasıbatlar dahil olduğunda ne olacak? Mesela diyelim ki ben buna lem dahil ettim. Ya da diyelim ki len dahil ettim. Nasıbat. Ne olur bunun durumu? İşte diyor ki bunlar da hareke hasfe gider. Bunlar da hareke hasfe gider. Yani şöyle dersiniz. Lem, yen, sur. Lem, ten, sur. Lem, ten, sur. Len, e, lem, en, sur gibi. Len, ten, sur gibi. Tamam mı dostlar? Cazımatlardan bahsediyorum bak. Cazımat, nasibatlardan bahsediyorum. Nasibatlar olursa yensura, tensura, ensura, nensura olur. Orayı ellemeyin şimdi. Emsile-i hamseye diyelim ki cazımatlar dahil olduğunda ne olur? Bunlarda nun-i i'rab dediğimiz nun, nun hasfe gider. Nun-i i'rab neydi? Şunlar. Hemen aklınıza gelsin. Şununlar hasfe giderdi. Bunlar hasfe gitti. Lem yansuru örnek verdik. Cem müenneslerde bunlar hasfe gitmez. Zira bunlar cem-i müennes nunudur. Damirdir, faildir bunlar. E fail olan şey de hasfe gitmez. Fail olan şey de hasfe gitmez. İnşallah Anlatabildim dostlar. Kusura bakmayın, bazen çok hızlı anlatabiliyorum. E, talebelik yıllarımdan kalmış. Öyle bir şey öğrenince çok çok hızlı anlatmaya çalışıyordum. Bazen karşımdakine de anlatamıyordum. İnşallah dilim döndüğü kadar anlatabilmişimdir. Rabbim razı olsun. Selamun Aleyküm. Fi emanillah.